Daha kurtarıyoruz.
Çıkmadı değil mi evden?
Bir kere kayınpederi çıktı o kadar.
E hadi girelim artık.
Bismillah. Ne oluyor ya?
Asayiş Şube. Poyraz Şengül için geldik.
Gelin şöyle gelin.
Hakkında gözaltı kararı var.
Aa.
Ne oluyor anneanne?
Anne, sen Nazlı'yı içeri götürür müsün?
Tamam.
Ne diyorsunuz siz? Ne yapmış Poyraz?
Burada olduğunu biliyoruz. Lütfen çağırır mısınız?
Burada değil, yürüyüşe çıktı.
Nasıl ya? Kapıda bekliyorduk, biz görmedik.
Arka bahçeden gitti. Suçu neymiş söyler misiniz?
Beyler beyler. Gelin.
Hadi hadi hadi.
Ne olduğunu doğru düzgün anlatır mısınız?
Eğer kendisini bulursak anlatacağız. Nereye gitti kocanız?
Yürüyüşe çıkacağım dedi. Aradık ama ulaşamadık. Kocamı neyle suçluyorsunuz söyleyin.
Evde arama yapmak zorundayız. Hadi Hakan.
Hadi.
Hadi arkadaşlar.
Efendim?
Selin?
Poyraz?
Sesimi tanımana ne kadar sevindim bilemezsin. Sen hemşire görünümlü polissin demek. Çanlar bu sefer benim için çalıyor. Ben yürüyüşe çıkıyorum.
Nereye oğlum? Tavla oynayacaktık.
Sonra oynarız baba. Beni bulman çok uzun sürdü.
Çoktan bulmuştum aslında. Doğru zaman bekliyordum.
İnan bana doğru zaman diye bir şey yok. Her şey gerçekleşmesi gerektiği zamanda gerçekleşiyor.
Poyraz bak, beni dinle. Bu işin sonu geldi artık. Kaçamazsın. Ülkenin her yerinde aranacaksın. Bulunman uzun sürmez.
Teslim ol diyorsun yani.
Evet, teslim ol.
Olacağım. Ama gerçekleşmesi gereken bir şey daha var.
Artık hiçbir şey yapamazsın Poyraz. Boşuna uğraşma.
Son bir şey daha var. Sonra teslim olacağım.
Ne var Poyraz?
Aslında yatağımda öldürecektim seni ama...
Şimdi hiç bilmediğim bir yerde öleceksin. Kollarımda.
Yani böyle şeyleri alıştırarak söylemek pek mümkün olmuyor. O yüzden direkt konuya gireceğim. Poyraz'ın seri katil olduğundan şüpheleniyoruz.
Ne diyorsunuz siz?
Bu şaka mı?
Şaka yapılacak bir olay değil bu.
Haberlerde görmüşsünüzdür. Günlerdir aradığımız katil sizin kocanız.
O- olamaz. Mümkün değil böyle bir şey.
Maalesef Figen Hanım, elimizde çok güçlü kanıtlar var.
Ne kanıtı? Damadım kendi halinde bir aile babası. Seri katil falan olmaz ondan.
Emin olun, tereddüte bile yer bırakmayacak deliller bulduk evinizde.
Nerede? Benim evimde mi buldunuz?
Mahkeme emriyle arama yaptık ve şüphelerimiz doğru çıktı ki buraya geldik.
Yalan söylüyorsunuz. Gördüm. Her gün televizyonlarda izledik. Poyraz da yanımdaydı. Üzüldü onlar için. Yapmış olamaz. Hayır.
Üzgünüm ama gerçek bu.
Kaçtığına göre de bizi görmüş. Nereye gittiğini biliyor musunuz?
Bilmiyoruz. Çıktı gitti işte. Yürüyüş yapacağım dedi.
Bakın, belki de bir yanlışlık vardır lütfen. Tekrar inceleyip araştırır mısınız? Damadım böyle bir şey yapmaz.
Yaptı beyefendi, yaptı. Emin olun çok kötü şeyler yaptı. Hatta...
Tartışacak bir şey yok. Biz sizden Poyraz'ın yerini öğrenmek istiyoruz. Bizim tek derdimiz bu.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz dedik ya. Hatta bir şey söyleyeyim mi size? Bilsem de söylemem. Çünkü benim eşim çok iyi bir aile babasıdır. Vicdanlıdır, merhametlidir. O masum insanlara zarar vermez.
Ben sizi anlıyorum ama...
Anlamıyorsunuz. İftira atıyorsunuz. Katili bulamadınız, suçu kocama yüklüyorsunuz.
Figen Hanım, Poyraz sizi elbet arayacak. Aradığında da bana söylediklerinizi ona da söyleyin. Suçsuz olduğunu düşünüyorsa eğer gelsin teslim olsun. Çünkü masum olan birisi kaçmaz. Hadi Hakan çıkalım.
İyi düşünün, iyi.